Bu serideki bilgiler için bin dokuz yüz doksan dörtte ortaya çıkmış olan İngilizce raporun Türkçe tercümesinden yararlanılmıştır. Projenin ikinci ayağı dev büyüklükteki bir üç boyutlu göksel şovdan ibaret. Şov, optik hologramlar, lazer görüntüleri ve sonik seslendirmeler doğrudan kafanızın içine konuşabilme teknolojisi içeriyor. Lazer gösterimli ve değişimli hologramlar dünyanın her bölgesinde ülkeye ve onların inançlarına bağlı olarak farklı şekilde hareket edecekler. Yeni Tanrı'nın sesi her dilde ve lehçede doğrudan kişilerin kafasının içine telepati gibi duyulacak. Bunu anlayabilmek için çeşitli gizli örgütlerin yaklaşık otuz senedir yaptıkları araştırmaları incelemeliyiz. Sovyetler ileri teknoloji bir işlemciyi mükemmelleştirdiler ve hatta ihraç ettiler. İşlemcinin hazinesine şimdiye kadar insan beyni ve vücudu üzerine yaptıkları anatomik, elektromekanik, kompozisyon, kimyasal ve biyolojik yapılanma bilgilerini parçalar halinde yüklediler. Bu işlemciler serisi tüm insan dilleri, kültürleri ve bunlara bağlı anlamlarla yüklendirdiler. Sovyetler ilk olarak işlemcilerini objektif programlara yüklemeye başladılar. En başlarda Yeni Mesih programı ile. Görünüşe göre Sovyetler, yani yeni dünya düzeni yandaşları, kullandıkları metotlara aynı zamanda insanların ve toplulukların beyin dalgalarını hedefleyerek ister tek kişi, ister bir ulus, istenilen yeni sisteme ya da diktatörlüğe uymak istemeyen kişilerin beyinlerine intihar teşvikli farklı beyin dalgaları yollayarak tehdit unsur eden kişileri ortadan kaldırmayı planlamaktadırlar. İkinci ayağın iki farklı bakış açısı vardır. İlk öncelikle uzay şovu. Bu şov neyden dolayı kaynaklanacak? Dinlerin çökmesine az kala verilmiş olan kehanetlere bağlı olarak eş zamanlı yapılacak. Gösteri uydulardan sodyum bazlı bir katman üstünde yerden yaklaşık doksan kilometre yukarıda gerçekleşecek. Günümüzde halen arada bir testleri görülüyor. Fakat bunları U F O gözlemlemesi olarak kayıtlara geçiriyoruz. Çok profesyonelce hazırlanmış bu şov sonucunda yeni Mesih tanıtılacak ve yeni dünya inancına adapte edilecek. Gereğinden çok gerçekler ortaya atılacağı için kimsenin karşı çıkma fırsatı olamayacak. Hatta en bilgeler dahi kandırılacak. Projenin en can alıcı araçlarından biri ise Tractor Beams.
Emici ışınlar. Bu sayede belirli insan grupları göğe çekilerek sanki Tanrı'nın evine gidiyorlarmış gibi bir görüntü yaratılacak. Bu teknolojinin testleri küçük gri uzaylılar tarafından yapıldığı savunulan kaçırılma olaylarında sıkça yapılmaktaydı. Küçük griler Amerika'da gizli laboratuvarlarda üretilen bio-androidlerdir. Hesaplanmış olan yeni inanca ve Mesih'e karşı olacak ayaklanmalar ve akabinde gerçekleşecek kutsal savaşlar çok büyük. Dünya üstünde görülmemiş bir insan kaybına neden olacak. Mavi Işın Projesi iki bin yıllık eski kehanetleri evrensel bir tamamlanmış olarak ortaya koyacak. Prensip olarak gökyüzü bir film ekranı olarak kullanılacak ve uzay tabanlı uydular sayesinde dünyanın dört köşesine eş zamanlı her dilde ve lehçede yayın yapılacak. Bilgisayarlar tüm şovu uydulardaki yüklü programlar sayesinde koordine edecek. Holografik görüntüler neredeyse aynı E L F, V L F ve L F beyin sinyallerine bağlı olarak görsel ve işitsel olacak. Aynı zamanda da sanki bir optik fenomenmiş hissi uyandıracak. Özellikle her ülkeye kendi kültürüne ve inancına bağlı olan görüntüler ve akustik sinyaller verilecek. Dünyanın hiçbir köşesi es geçilmeyecek. Sanki uzayın derinliklerinden geliyormuşçasına verilen görüntüler ve sesler birçok Mesih bekleyen din gruplarını ve tarikatları çok etkileyecek ve sanki bekledikleri Mesih en sonunda gelmişçesine bir düşünce uyandıracak. Ardından İsa Mesih, Hazreti Muhammed, Buda, Krishna ve benzeri görüntüleri açıklanmış olan ilahi ve mistik gerçeklerden sonra iç içe kayarak bir bütün oluşturacak. Fakat bu yeni gelmiş olan Tanrı esasında Antikrist denen yalancı peygamber olacak ve eski anlatımların yanlış anlaşıldığını, bu nedenle kardeşin kardeşi vurduğunu, ulusların uluslara savaş açtığını belirtip artık eski dinlerin yok edilmesi gerektiğini ve yeni bir inanışa geçilmesinin vaktinin geldiğini söyleyecek. Bu yeni inanış tabii ki yeni dünya düzeni inancı olacak. Tabii ki bu mükemmel hazırlanmış plan dünya üstünde dev büyüklükteki bir düzensizlik yaratacak. Ülkeler birbirlerine düşecek. Herkes birbirini öğretileri için suçlayacak. Din uğruna akmış olan milyonlarca doların hesabı yapılacak. Ayrıca tüm bunların gerçekleştiği sırada tüm dünya politik anarşi ve doğal afetlerden oluşan zararların gerçekleştiği bir an olacak. Hatta Birleşmiş Milletler yani dünya dininin tanıtımı için Beethoven'ın Song of Joy isimli müziğini kullanmayı planlıyorlardı. Eğer ki bu uzay şovunu Yıldız Savaşları programıyla bir araya getirirsek karşımıza şu sonuç çıkıyor. Uzun süredir üzerlerinde çalışmış olan elektromanyetik radyasyon ve hipnotizma bin dokuz yüz yetmiş dörtte araştırmacı G F Safis'in yaptığı araştırmalardan birini anlatırken, araştırmalara göre hipnotizörün kullandığı kelimeler elektromanyetik enerjiye çevrilebilir ve bu enerji doğrudan insan beyninin bilinçaltına, şahsın bilgisi ya da herhangi bir araca bağlı olmadan yerleştirilebilir ve şahsın bu iletiyi bilinçli bir şekilde kontrol ya da bloke etme olanağı yoktur. Bu sayede şahsın kişisel kontrolü elinden alınabilir ve özgür iradesi bastırılabilir. Gerçek zombiler, channeling fenomeniyle uğraşanları bu alanı daha iyi incelemeleri tavsiye olunur. Birçok kendini channeler olarak tanıtan kişiler bu açıklamalardan sonra bir daha yayın yapamamışlardı. Çünkü birçoğunun mesajlarını birbirine çok benzediği ortaya çıktı. Channeling olarak gelen mesajların içeriği ve kaynağı gerçekten çok ciddi bir şekilde incelenmeli ve ayrıca mesajların yeni dünya düzenine faydalı olup olmadığı göz önünde bulundurulmalıdır. The Sydney Morning gazetesinin yirmi bir Mart bin dokuz yüz seksen üçte yayınladığı haberde Sovyetlerin insan aklını ele geçirmeye çalıştıklarına dair yayınladığı haber etrafa korku salmıştı. Yazılan haber eski olmasına rağmen Sovyetlerin bu teknolojiyi ne kadar zamandır geliştirdiğine dair önemli bir ışık tutuyor. Sovyetlerin kullandığı işlemciler daha önce belirttiğimiz gibi dünya dilleri, lehçeleri ve anlamlarıyla yükleniyor ve objektif programlarla birbirine bağlanıyordu. Fakat biz artık Sovyetlerden bahsetmiyoruz. Bahsettiğimiz şey Birleşmiş Milletler, Yeni Dünya düzeninin minyonları, işlemcileri halen gerekli bilgilerle yüklüyorlar. Köşe yazısını yazan editör haberin es geçilmeyecek kadar önemli olduğunu belirtiyordu. Sanırım bu mega akıl kontrol programını yapanlar bu programın farkında olmadan bir organizasyonuna satıp tüm insanlığın köleleşmesini sağlayabilecek bir temel yarattıklarını göremiyorlardı. Sadece bin dokuz yüz seksen üçten günümüze bu programın ne kadar geliştirilmiş olabileceğini bir hayal edin. Evet arkadaşlar, serinin ikinci bölümü hakkında neler düşünüyorsunuz ve serinin devam etmesini istiyorsanız yorumlar bölümünde belirtmekten çekinmeyin. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha fazla video istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olabilir ve videomu beğenebilirsiniz. Aydınlıkla kalın, hoşça kalın.